Herkese merhaba, ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kolayca yapabileceğiniz el bakımı, tırnak bakımı ve French manikür videosuyla karşınızdayım. Bu görüntüyü nasıl elde ettim, el bakımı nasıl yapıyorum hep beraber bakalım. Öncesinde tırnaklarımdaki ojeyi çıkarma işlemini size göstereceğim. Normalde ojelerimi bu şekilde çıkarıyorum ben. Pamukları tırnaklarımın büyüklüğünde kesiyorum. Ben yuvarlak pamuk kullandım. İsterseniz kare, isterseniz normal pamuk da kullanabilirsiniz. Sonra pamukları asetona batırıyorum. Ben pompalı şişe kullandım. Kullanması daha kolay olduğu için. Sonra tırnaklarımın üzerine asetonlu pamukları yerleştiriyorum. Tırnaklarımdaki oje çok yoğun, çok kalın bir oje olduğu için süreyi biraz daha uzun tutmamda fayda var. Ee, kırmızı ojelerde, koyu renk ojelerde ve glitter simli ojelerde böyle bir teknik uygulayabilirsiniz. Çok kolay çıkıyor, siz de göreceksiniz. Pamukları tırnaklarıma yerleştireceğim. İsterseniz, e, üzerine alüminyum folyo da sarabilirsiniz. Çok çok daha kolay çıkıyor. Ama ojeniz çok koyu değilse buna gerek yok. Sonra birkaç dakika bekliyorum. Ve pamukları sıyırarak tırnaklarımdan çıkarıyorum. Ojem kolayca çıkmış oluyor. Ve bu teknik tırnaklara daha az zarar veriyor. Tırnaklar temizlendi. Şimdi el bakımına gelelim. Evde her zaman kahve içiyoruz. Şekersiz bir kahvenin telvesiyle el bakımı yapacağız. Şekersiz olması niye önemli? Çünkü şeker kıl köklerini beslediği için ellerde çok iyi olmaz. O yüzden şekersiz kahvenin telvesini kullanmayı tercih ediyorum. Tırnak etlerime, parmaklarıma, ellerimin üzerine, içine, her tarafına güzelce masaj yaparak bu telveyi uyguluyorum. İnanılmaz nem veriyor ve inanılmaz yumuşatıyor. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Görüntü biraz çirkin ama gerçekten buna değiyor. beş on dakika bekliyorum masajdan sonra. Ve sonrasında ellerimi ılık bir suyla yıkıyorum. Nemli, yumuşacık, pürüzsüz ellere kavuşuyorsunuz.
Peeling sonrası sıra tırnak etlerimi temizlemeye geliyor. Tırnak etlerimi temizlemek için Sally Hansen'in tırnak eti giderici jelini kullanıyorum. Daha farklı markaların jellerini de kullanabilirsiniz. Jeli uygulayıp on beş saniye bekliyorum. Sonrasında portakal çubuğu dediğimiz iki ucu sivri olan çubuklarla tırnak etlerimi iteceğim. Farklı iticiler de yine kullanabilirsiniz. Ben en sağlıklı olarak portakal çubuğunu tercih ediyorum. Eğer tırnak eti itme işlemini daha önce hiç uygulamadıysanız bu işlemi daha nazikçe yapmaya özen gösterin. Tırnak etiniz alışık olmadığı için bayağı canınız acıyabilir. Tırnak etlerini düzenli bir şekilde ittiğiniz zaman tırnaklarınıza herhangi bir şekilde kesme işlemi yapmanıza gerek kalmayacaktır. Sadece itme yöntemi yeterli gelecektir. Ve bu tırnak eti itme işlemini yine düzenli yaptığınız zaman tırnak yatağınız genişleyecektir. Benim tırnak yataklarım önceden çok daha dardı. Düzenli olarak bunu yaptığım için şu an daha geniş durumdalar. Hemen ardından tırnaklarımın üzerini ve içlerini bir tırnak fırçasıyla temizliyorum. Eğer tırnak fırçanız yoksa bir tane diş fırçasını da bu işlem için kullanabilirsiniz. Tırnak eti kesme aşamasına gelecek olursak bu aşamayı aslında çok önermiyorum ama yapmak istiyorsanız tırnak eti kesici penslerden yardım alabilirsiniz. Tırnak etinize çok fazla zarar vermeden ince hareketlerle tırnak etinizi temizleyebilirsiniz. Ben bir önceki kütikül ve tırnak eti itme aşamasını düzenli yaptığım zaman kesmeye gerek kalmıyor. Sadece tırnaklarımın kenarlarında çıkan minik et parçalarını kesiyorum. Onlar da çok minik detaylar zaten. Ufak hareketlerle ve nazikçe. Ve sonrasında tırnak etleriniz tertemiz oluyor. Sonrasında tırnak etlerimi nemlendireceğim. Bunun için bakım yağlarından yararlanabilirsiniz. Tırnak etlerime ve tırnaklarıma yağ uyguluyorum. İsterseniz yoğun kıvamlı el kremleri de kullanabilirsiniz.
Tırnak etlerimi yağladıktan sonra bir süre beklemeyi tercih ediyorum. Ya da tırnaklarınıza masaj yaparak yağın emilmesini sağlayabilirsiniz. Bu yağlama işlemini tırnaklarınız ojeliyken de yapabilirsiniz. Ve sonrasında bir tarafı pürüzsüzleştirici, bir tarafı parlatıcı bir törpüm var. Pembe tarafıyla önce tırnaklarımı pürüzsüzleştiriyorum. Ve daha sonra beyaz tarafıyla da parlatıyorum. Farkı görüyorsunuz. Aynı işlemi diğer tırnaklarıma da uygulayacağım. Önce pembe tarafıyla pürüzsüzleştiriyorum ve beyaz tarafıyla parlatıyorum.
Taşan ojelerinizi bir kürdan yardımıyla böyle temizleyebilirsiniz. Ve ojenizi sürerken tırnak uçlarını mühürlemeyi unutmayın. Ve hemen sonrasında tırnaklarınızın daha parlak, daha kalıcı ya da daha çabuk kuruması için top coatlardan yararlanabilirsiniz. Top coat uygulamasını yaparken ya tırnaklarınızın ucunu mühürlemeyi unutmayın. Ve manikürümüz tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bundan sonra nasıl videolar istiyorsanız yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.